Çünkü 9 Şubat 2021'de Sayın Cumhurbaşkanımız Milli Uzay Programımızı açıklamıştı.
Evet.
Onun akabindeki bir ay sonra kadar yaklaşık sizle bu programı yapmıştık ve Milli Uzay Programımızı konuşmuştuk.
Çok doğru.
Tabii Milli Uzay Programımız
28 Şubat'ta yapmışız. Evet.
Evet. Yani 10 tane büyük hedeften oluşan, tabii bunların her hedefin alt başlıkları var, alt hedefleri var, birçok adımlar var. Kapsamlı bir program aslında ve biz bunu bütün 2020 yılı boyunca o pandeminin yoğun olduğu dönemde hiç hız kesmeden hazırladık. Hazırlık derken Türkiye Uzay Ajansı olarak hazırlamadık. Ben bunu hep altını çiziyorum. Türkiye olarak hazırladık.
Evet.
Türkiye'de kim uzayla ilgili bir iş yapmışsa hepsini davet ettik. Uzayda ilgili kim varsa geniş katılımlarla çalıştaylar yaptık. 4 tane çalıştay yaptık bununla ilgili ve herkesin görüşünü alarak bu uzay programı ortaya çıktı. Dolayısıyla hakikaten bizim gururla dünyaya da tanıttığımız ve söylediğimiz, savunduğumuz bir program oldu. Dünyanın tepkisi de aynı şekilde çok müspet oldu, onu söyleyebilirim. Ben gittiğim her ülkede, katıldığım her uluslararası toplantıda bu etkileri görüyorum. Herkes bu programı şöyle niteliyor. Agresif bir program ama ayakları yere basan bir program. Kimse bunları yapamazsınız demiyor ama zor olduğunda tabii biz de söylüyoruz. Yani bazı adımlar gerçekten zor. İşte Ay misyonumuz var.